Selamlar sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Şimdi bu hafta hızlı bir hafta bir yandan. Özellikle de senin için hızlı düşünceler, önemli konuşmalar, yeni başlangıçlar için güzel bir zaman ve finansal güçlenme için de aslında fırsatların olacak. Zihnin çok aktif, hayatındaki bazı konular ama netleşiyor. Özellikle iletişimle alakalı güçlü adımlar seni bekliyor. Konuşmaların, yazışmaların, aldığın kararlar bu hafta oldukça etkili olacak. Aynı zamanda da maddi konular, çalışma düzenin, sağlığın da gündemde olacak. Yani hem zihinsel hem fiziksel olarak daha güçlü ve motive hissedebileceğin bir süreç seni bekliyor. Haftaya Merkür'ün Koç burcuna geçişiyle başlıyoruz. Zihnin adeta bir yarış atı pistinde ilerliyor gibi düşünebilirsin. Hızlı düşünecek, hızlı kararlar alacak, kendini çok daha net ifade edeceksin. Özellikle de iletişim, anlaşmalar, yazışmalar, kısa seyahatler, böyle yakın çevrenle olan iletişim, bunlar bol bol gündeminde olacak. Önemli bir mesaj, bir mail ya da telefon konuşması hayatını etkileyebilir bu süreçte. Sosyal medya, yazılı işler ya da iletişimle alakalı yeni bir projeye başlayabilirsin. Yine ticaretle alakalı gündemlerin olabilir. Daha kardeş, kuzen, yakın çevre gibi kişilerle aslında iletişimin de bollaşacağını söyleyebiliriz. Ve beklenmedik kısa kısa seyahatler de gündeme gelebilir. Bunun yanı sıra da hani şu kişiye yazsam mı, bu konuyu konuşmalı mıyım, bunu ne yapsam diye düşündüğün konular varsa bunlarda da daha fazla netleşip hatta harekete geçebileceğin bir hafta olacak. Söylediklerini çünkü net bir şekilde ifade edebilirsin ve bir projeye de bu sayede aslında adım atabilirsin ve bu hafta bolca da hani beklediğin haberleri, hatta bazen beklemediğin haberleri de alabileceğin bir hafta olacak. Merkür'ün Plüto'yla da çünkü güçlü bir etkileşimi var bu hafta. Bu daha çok böyle haftanın ortasında etkisini göstermeye başlıyor. Kimliğin, kendini nasıl gösterdiğinle alakalı güçlü bir farkındalık getiriyor bu. İnsanlar seni fark edecekler ve söylediklerin çok daha güçlü yankılanacak. İnsanların karşısında hani çok böyle güçlü bir bakış açısıyla kendini sergileyeceksin. Özgüvenin artıyor, fikirlerini daha cesurca dile getiriyorsun. İnsanlar seni daha dikkatli dinleyerek sözlerinin aslında önemli olduğunu fark ediyorlar. Belki dış görünüşünle alakalı bir değişim yapma olasılığın da var. Bu hani stil değişikliği olabilir ya da bir saç değişikliği olabilir. Uzun süredir düşündüğün bir proje varsa veya motivasyonların nelerse bu hayattaki motivasyonlarınla alakalı konulara başlamakla alakalı da cesaretin olacak. Yani bir fikri sunmak, bir yerde liderlik yapmak bunlar için gayet güçlü ve başkalarının da insanların da seni çokça fark edeceği, fikirlerinle dikkat çekebileceğin bir süreç seni bekliyor.
Hafta sonuna doğru geldiğimizde ise artık Güneş ile Mars arasında güçlü bir üçgen açı var. Burası daha çok parayı, iş hayatını, günlük düzeninle alakalı böyle fırsatları meydana getiriyor. Finansal konularda bir değişiklik yapmayı düşünüyorsan yine önemli adımların bu hafta içerisinde olabilir. İşinde daha fazla para kazanmanın yolu karşına çıkabilir. Yeni bir iş teklifi alabilirsin, hiç ummadığın bir yerden gelebilir bu ya da ek gelir kapısı açılabilir gibi düşünebilirsin bu alanları. Günlük hayatını ve sağlığını iyileştirmek için de daha fazla motive olacağını söyleyebiliriz. Ve bunun yanı sıra uzun süredir almak istediğin şeylerle alakalı da varsa eğer böyle gündemlerin, bunları da alabilirsin. Gelirimi artırmak için ne yapabilirim gibi soruları daha fazla düşünebilirsin. Bu hafta gerçekten de aslında bazı fırsatları yakalayabilirsin bu alanlarda. Bu zam olabilir, ek iş fırsatı olabilir, iş değişikliği olabilir. Ama bunlarla alakalı bazı fırsatların böyle hiç beklemediğin şekilde ya da kolaylıkla hayatına geleceğini söyleyebiliriz. Ama bu hafta senin için en çok önemli olan konulardan biri zihninin çok fazla aktif olması ve bununla beraber önemli konuşmalar yapabileceğin bir hafta olması. Yine sosyal medya işleri yapıyorsan, ticaretle ilgileniyorsan, hani iletişim alanı, yazılı işler, bu alanlarda bir şeyler yapıyorsan buralarda parlayabileceğin bir hafta olacak. Maddi konular ve iş hayatında da güçlü fırsatlar seni bekliyor ve tabii özgüvenin artıyor. Fikirlerini daha net, daha böyle cesur bir şekilde dile getiriyorsun. İnsanları etkiliyorsun ve etkilediğini aslında sen de fark ediyorsun. Gökyüzü bu hafta hani senin daha fazla sesini duyurmanı istiyor diyebiliriz. Yani bu haftanın gökyüzü sana diyor ki kendi sesini duyur ve fırsatları kaçırma. Özgüvenin yüksek, cesur ol. Hadi o önemli konuşmayı yap, önemli adımları at. Kendini net bir şekilde ifade edebilirsin diyor artık sana gökyüzü. Bu meditasyon bu haftanın enerjisini en iyi şekilde kullanabilmek, cesaretle adım atmak ve içsel dönüşümü kabul etmek için hazırlanmıştır. Eğer hazırsan rahat bir pozisyonda otur, gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Derin bir nefes al ve şimdi yavaşça ver. Ve bir kez daha burnundan nefes alırken yenilendiğini hisset. Ve nefes verirken tüm ağırlıkları, endişeleri, gereksiz düşünceleri serbest bırak.
Ve şimdi beraber bu haftaya güç, netlik ve cesaret versin diye bazı olumlamaları tekrarlayacağız. Ben gücümün farkındayım, cesaretle adım atıyorum. Zihnim berrak, kararlarım net. Değişimi sevgiyle kabul ediyorum ve hayatıma güzellikleri çekiyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Her şey benim hayrıma gerçekleşiyor. Kendi değerimi biliyorum, hak ettiğim fırsatlar bana geliyor. Şimdi gözlerini kapalı tutarak zihninde parlak bir ışık küresi hayal et. Bu ışık cesareti, dönüşümü, yeni başlangıçları temsil ediyor. Yavaşça içine doğru yayıldığını hisset. Artık eski düşünce kalıplarını bırakmaya hazırsın. Nefes alırken bu ışığın seni güçlendirdiğini hisset. Ve nefes verirken eski korkuları, kararsızlıkları, endişeleri bırak. Ve bu hislerle beraber bir kez daha olumlamaları tekrar edelim. Ben gücümün farkındayım. Cesaretle adım atıyorum. Zihnim berrak, kararlarım net. Değişimi sevgiyle kabul ediyorum ve hayatıma güzellikler çekiyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Her şey benim hayrıma gerçekleşiyor. Kendi değerimi biliyorum, hak ettiğim fırsatlar bana geliyor. Ve lütfen şimdi kendine bu birkaç dakikayı ayırdığın için teşekkür et. Hayatındaki yenilikleri sevgiyle karşıla. Cesaretle, kararlılıkla ve içsel huzurunla yeni haftaya adım atabilirsin. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Senin için en iyi olan tam da doğru zamanda sana geliyor. Bu haftaya daha güçlü ve kararlı başlamak için bu olumlamaları dilersen her sabah tekrarlayabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.